Merhaba arkadaşlar. Bugün üç dört tane daha videomuz, daha doğrusu hisselerimiz olacak. Bu hisselerle alakalı da Zoren, AKENR, AYEN ve Cemaş için sormuşlar. Bir kişi SAHOL ve VESTL olarak sormuş. Bunlara baktıktan sonra fon tarafına kontrol edeceğiz. Fonlarla alakalı, yurt dışı fonları ile ilgili. Ee, öncelikle hani videolarda izliyorsunuz, işte iki yüz altmış kişi izlemiş mesela dünkü e, videoyu ama sadece iki üç kişi e, yani tekrardan abone olmuş ve beğeni atmış. Yani bunların fazlalaşması e, bu şekilde teşvik edici. E, söylediğim gibi hani fazlalaşırsa ben de daha fazla videolara ilgi gösterip çekmeye devam edeceğim. Bundan dolayı abone olup beğenirseniz sevinirim. Şimdi öncelikle Vestel'den bir başlayalım. Vestel'le alakalı fiyat kazancı iyi. on üç, yani o sanayi sektörü için iyi. E, piyasa değeri defter değeri iki, gayet iyi, iki nokta beş. Şu an e, bugün borsa çok düştü tabii. Bugün eksi sekiz nokta dokuz e, yaptı ama her düşüş bir alım fırsatı olarak değerlendirilir borsada. E, yön olarak e, yani kısa vadeli e, giriş çıkışlar her zaman size kaybettirir. Uzun vadeli e, az az biriktirmek her zaman sizin için daha avantajlıdır. Hissenin fiyatına fazla bakmadan geleceğine bakarak yatırım yapmış olursunuz. E, dönem varlıklarına bakalım. Bir hissenin yirmi sekiz e, milyarlık bir dönem varlığı var. Hisseyle alakalı kısa dönem e, yükümlülükleri kırk dört. Yani burada aslında e, önümüzdeki dönemde e, eğer şu son dönemde iyi bir kar etmezse e, önümüzdeki dönemlerde net karlarıyla alakalı bir düşüş yaşayacağı veyahut da net kar yapamayacağı anlamına geliyor. Çünkü bir yıl içerisinde alacağı e, para ödeyeceği paradan çok daha az. E, duran varlıkları otuz. E, yani toplam varlıklara bakalım bir elli dokuza, toplam yükümlülükler kırk yedi. Yani şuradaki kar e, işlemini alabilir. E, bunun dışında Bunun dışında e, yani farklı bir hisseyle alakalı da bakacağız tabii de. E, gördüğünüz gibi geçen seneden bu zamana eksi üç, yani buna bir de enflasyon koyduğunuzda yüzde seksen aslında e, bir zarar anlamına geliyor reel anlamda ama e, fiyat kazancı tabii ki yine de aynı fiyatta olmasına rağmen, şuradaki fiyat kazancına rağmen, e, net kâra rağmen e, şu anda on üç. Yani bundan dolayı iyi. Çünkü hani yirmilerdeydi. Şu anda yetmişlerde.
Hani bu seviyelerden almış olsaydınız hani şuralardan düşünün, bir yıldan beri her ay alıyorsunuz. Ortalamanız işte otuzlar kırklar falan olurdu. Şu an yetmişlerde, yani e, yetmiş yediden yetmişe gelmiş. Sizin için hiçbir şey fark etmezdi inanın. Az az almaya devam ederdiniz yine. Yani buradan da başlarsanız belki biraz e, aşağıya doğru bu şekilde devam eder. Hani her aldığınızda daha da belki düşebilir. Ama uzun vadesi ise yine yön tarafı yukarıdadır. Çünkü Vestel'le alakalı sürekli bir yatırımları var. TOGG'la alakalı yüzde yirmi üç ortaklığı var. Bundan dolayı devam edebilir. Saatlikte ve iki saatlikte kontrol ettiğimde e, indikatörde herhangi bir e, düşüş olmamış. Daha doğrusu sat tarafına dönmemiş. Bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar bugün. Fazla uzatmayacağım. E, Zoren'e bakalım hemen. Zoren'in fiyat kazancı uçmuş. Piyasa değeri, defter değeri bir altmış. Fiyat kazancı da büyük ihtimalle zarar etti ondan dolayı ya da karı çok azdı. Evet, yirmi beş milyon e, bir karı var. E, dönem varlıkları on dört, e, kısa vadeli yükümlülükler on dokuz. Önümüzdeki zamanda kar etme işlemi olabilir. E, toplam varlıkları elli dört milyon. E, toplam yükümlülük kırk dört. E, bu da Vestel gibi ama e, bu tabii ki enerjiyle alakalı bir durum. Hani e, değişebilir, değişkenlik gösterebilir. En son bugün e, Rusya ve Ukrayna arasında bir e, anlaşma gibi bir durum olmaya başladı. Bu enerji sektörünü etkileyebilir. Bilginiz olsun. E, zorlayabilir de buradan bakalım ne olmuş bugün diye. Sonra sata dönmüş iki saatlikte, saatlikte. Bayağıdan beri sattaymış hatta. Saatlikte birkaç, birkaç kez aldırmış sistem. iki saatlik bizim için bunda daha uygun olacak bakmak. En son e, sekizlerdeyken sat demiş. Hala da sattı devam etmekte. E, burada bir artış gerçekleşmiş ama yani fazla bir üçlerden bayağı da bir artmış aslında. Üçlerden başlamış daha ne zaman? Ekim ayında e, yaklaşık on liralara kadar, sekiz yetmişlere kadar gelmişler. Yani gayet de iyi çıkartmışlar. Şöyle bakarsak Temmuz'da alanlar için bir doksan sekiz zaten parayı <laughs> alanı almış. Dakikadan sonra hani biraz düşmesini beklenebilir. Evet, diğer hisse AKENR. Bakalım.
Ak Enerji F K'sı ve P D'si D D'si yok. Peki bununla alakalı çok eksi de, ondan dolayı eksi bir milyon, bir milyar hatta bir nokta yedi milyar bayağı bir eksi de. Toplam varlıkları on beş, toplam yükümlülükleri on beş. Ee, bu hisseden uzak durmak lazım. <laughs> Yani bunu düzeltmediği sürece bu da enerji ama e, kar edememiş doğru düzgün. Hiç e, yanaşmam böyle hisselere, uzak dururum. Daha iyi kar eden hisseler almak lazım. En azından borsa düşerken e, daha dirençli olabilirler. Artırmışlar bayağı zaten Mart'ta bir elli dörtlerden. O da enerji sektöründe olduğu için altılara kadar gelmiş. Geri çekilecektir. Hisseyi beğenmedim. A Y N'e bakalım. A Y N'e daha önce bakmıştık sanki ama bir daha bir bakalım hızlıca. A Y N iyi. Fiyat kazanç yedi yetmiş beş. Piyasada hedefler değeri iki doksan bir. E, göstergeleri görüyorsunuz zaten olumlu olumsuz olduğunu. Bugün çok sert düşüşler olduğu için muhtemelen hepsi olumsuz çıkacak. E, dönem varlıklarını artırmış. E, kısa vadeli yükümlülükler daha az artmış. Bundan dolayı önümüzdeki zamanda kar edecek. E, toplam yükümlülükleri bakalım dörde sekiz iyi. bir nokta iki milyar bir artış gerçekleşmiş. yüzde bin dört yüzlük bir artış. Önümüzdeki zamanda yine kar açıklayacaktır. Bir yıl içerisinde. A Y N Enerji iki saatlikte ve saatlikte bakalım. iki saatlikte sata dönmüş, saatlikte kesin sata dönmüştür. O yüzden bakmıyorum. E, hisseyle alakalı e, iyi bir artış gerçekleşmiş. Eylül'de dört liralardan e, kırk altı yani on x yapmış neredeyse. E, bundan dolayı dikkat etmek lazım. Geri geldiğinde çünkü e, ciddi kayıplar gerçekleştirebilir ama hissenin fiyat kazancı düşük. E, piyasa değeri, defter değeri düşük. Uzun vadede az az alacaksanız, her ay ben toplayacağım diyorsanız toplanabilecek bir hisse gibi duruyor. Cemaş için bakalım. Cemaş. Cemaş e, çok yani e, bu hisseyle alakalı çok hızlı hareket eder. E, bilginiz olsun. Hani bu hisseyi bir alırsınız on kat gidebilir, bir anda düşebilir. Şu an fiyat kazancı gayet iyi. Alınabilecek seviyelerde. Evet, dörtlerde piyasa değeri, defter değeri bir kırk altı. Bundan dolayı yani insanlar bunu almıyor şu anda. Ondan bahsetmek istiyorum. Yani e, insanlar daha önce bundan kazık yediği için tekrardan e, almak istemiyor. Yani dönem varlıkları yüzde elli üç artırmış. Duran varlıklar e, artırmış yüzde altmış dokuz. Kısa vadeli yükümlülükleri yüzde yüz otuz beş artmış ama daha fazla artmış. Ama aradaki fark belli. E, önümüzdeki zamanda kar edecektir. bir nokta beş milyarlık e, toplam varlığı var. Toplam yükümlülükleri yüzde yetmiş beş. E, bu oranda gayet iyi. Burada da iki yüz kırk beş e, kar etmiş. Bence enflasyon oranında bir e, kar yükseltme işlemi var. Bunun dışında bakalım hemen bir Cemaş'la alakalı tabloya. Cemaş döküm. Şuradan bir haftalığı alalım. Evet. Şuradan anlıyoruz. Bakın. Yani ne yaptıklarını anlayabiliyor musunuz? Almışlar sıfır yetmişten satmışlar beş liradan tekrardan, yani şuradan buraya düşer mi? İşte <laughs> düşüyor. Borsa bu. Yani yıllarca bakın iki bin on birde düşmüş, iki bin on yedi on sekize kadar, yani kaç yıl bu insanlar elinde tutacak ki bunu tekrardan aynı yerlere görsün. Yani burada tekrardan bir aynı yerlere bile gelmemiş de tepede alanlar için. Hadi geldi diyelim dört liralarda ortalaması olsun. Ee, yani bu insan tekrardan aynı psikolojiyi yaşayabilir mi? Bakın buradan gelmiş tekrar diplere, tekrar sıfır elli ikilere gelmiş, yani başladığı yere gelmiş. Şimdi tekrardan bir çıkış gerçekleştiriyor. Hani o yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu hisse e, gerçekten hani arkasında kim varsa sürekli manipüle edip duruyorlar. Yukarıdan insanlara mal verip aşağıda tekrardan topluyorlar gibi duruyor. Evet, SAHOL istemiş. Erkan An. SAHOL. Erkan almadın SAHOL. Şimdi soruyorsun SAHOL. iki altmış beş fiyat kazanç, bir piyasa değeri defter değeri SAHOL ucuz. Evet, ucuz bir hisse. Bu yılın başında on üç liraymış. Şu anda kırk iki lira. Evet, bakalım burada da yine fiyat kazancı ile alakalı toplam varlığı gayet iyi. Toplam yükümlülüğüne baktığımız zaman arasında bir iki yüz milyonluk bir fark var. Ee, ama önümüzdeki zamanda yine kar edecektir SAHOL.
Sabancı Holding iyi bir holding, ucuz bir holding, lotu biraz fazla ama uzun vadenizde bu şekilde birikim yaparsanız kaybettirmeyecek bir hisse, e, kaybettirse bile daha sonrasında kısa zamanda telafisini sağlar. E, Cemaş gibi değildir, böyle yedi sekiz sene bekletmez. Az az alırsınız, küçük düşüşler olur ve tekrardan yukarıya devam eder. Evet, bunlara baktığımıza göre sırada yurt dışına bir geçelim hızlıca. Şimdi yurt dışında neler oluyor bir bakalım. Şimdi benim bazı takip ettiklerim var yurt dışında, gördüğünüz gibi Alibaba, Google, Microsoft, Nvidia, Ford, Meta, Starbucks, Apple gibi büyük hisseler. Bunları ben takip ederim. Ee, yani Amerika'da şunu da yapabiliyorsunuz. Hani maaş gibi temettü ödeyenler de var. Bunlar her ay temettü öder. Bakın. Mesela girersiniz. Her ay temettüsü vardır. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Buna yatırırsınız parayı. Hisse düşer, çıkar. Ona göre temettüsünü verir. Ama e, her ay düzenli olarak temettü alırsınız. Dolar bazında da beş yılda yüzde yirmi yedi sadece kazanç sağlamış ama her ayda temettüsünü vermiş. Hani onları saymadan bu. En çok da şu ZIM verir. yüzde kırk vermiş dolar bazında beş yılda artış. Hisse iyi bir yükseliş yapmış. Bakın burada yüzde altı yüz otuz seksen sekiz dolarları görmüş. Şu anda on altı dolarlarda mesela. Uygun mu? Uygun. Yani burada da fiyat kazanç var tabii ki arkadaşlar. Yani her yerde olduğu gibi ama bu hissede bakın şurada Nisan'da on yedi dolar da artmış. Yani on yedi dolar. Burada da bakın bir haberi var. on yedi Kasım'da dev temettü duyurdu diye. Şimdi bunları siz temettü olarak aldığınızda nasıl oluyor? Yani aldığınız hisseyi Amerikan Midas'tan girdiniz, aldınız. Veyahut da başka kendi yatırım araçlarınızdan aldınız. Şimdi size bunlar temettü yatırıyor. Amerika'da şu şekilde onların bir gelir vergisi var. yüzde on beş gibi sanırım. Onu alıyorlar. Siz bu parayı Türkiye'ye getirdiğinizde o kazancınızdan yüzde on da bizim e, ülkeye veriyorsunuz. yüzde yirmi beşi gelir gider. Yani gelirin yüzde yirmi beşi gider. O yüzden e, ben bunlardan ziyade ne yapıyorum? Geliyorum, bakıyorum hisseler hangileri e, iyi, hangileri çıkıyor. Bakın.
Burada ne? Yarı iletken çipler. Amerika düşüyor, borsası düşüyor, Nasdaq, ama e, gördüğünüz gibi hisselerde hangisi arttığını buradan görebiliyoruz. Şimdi buradan ben yarı iletkenler arttığı için mesela gidiyorum yarı iletken fonlarına bakıyorum. Atıyorum sağlığa bakıyorum mesela, sağlıkta sorun var mı? Yok mesela, artıyor. Haftalık değişim bunlar. Gidiyorum sağlık sektöründen alıyorum. Ha, teknoloji tıklıyorsun mesela, teknolojide yani çoğunlukta yine artışlardan ziyade düşüşler daha fazla gibi duruyor ama stabil, son hafta stabil böyle inişli çıkışlı. Peki neden e, ben şu anda bizim BIST İstanbul'dan e, işlem yapmıyorum da Amerika'ya geçiyorum? Çünkü e, önümüzdeki dönemde F E D eğer faiz artışlarını durdurma yönüne giderse e, bundan dolayı da bu hisseler hızla artacaktır. Bundan dolayı diğer tarafta düşükken almak istiyorum. Biraz da diğer tarafa geçiş yapmak istiyorum. Şimdi burada siz e, fonu nereden alacaksınız? E, fonu yine kendi yatırım kuruluşlarınızdan alabilirsiniz. TEFAS diye bir uygulama var. TEFAS'la alakalı borsa, yani şey, e, bu devletin uygulaması, yani Borsa İstanbul vesaire değil. Devletin kendi TEFAS diye sayfası var. gov nokta tr zaten gördüğünüz gibi. E, fon karşılaştırma var burada. Geliyorsunuz burada. Örnek olarak hisse senedi şemsiye fonu geldiniz. Ee, burada da yabancılarla alakalı da seçebilirsiniz. Hisse senedi yoğun fon mesela seçtiniz. İşte son mesela bir yıl. Burada TEFAS'ta işlem gören demek sizin alabileceğiniz demek. Burada TEFAS'ta işlem göreni seçebilirsiniz. Burada bir yabancı e, işlemleri vardı. Hemen ona bir bakalım. Hı. Yabancı. Bunu seçtik mesela. Evet, beş yıla bakalım bir. beş yılda en çok hangisi getirmiş? Yeni teknolojiler getirmiş. beş yılda yüzde beş yüz elli dokuz. Yani yüzde beş yüz elli dokuz sizin için yeterli mi? Bence yeterli olması lazım. Yani şöyle düşünürseniz bakın. Açtık hesap makinesini. beş yıl önce yüz bin T L ile başladığınızı varsayıyoruz. Her yıl iki katı çarpı iki, iki yüz oldu.
Ee, bir sonraki zaman çekmediğiniz parayı bir daha çarpı iki, dört yüz. Bir dahaki sene bir daha çarpı iki, sekiz yüz. Etti size üç yüz, üç yüz yaptı şu anda. Hani paranızın her yıl ikiye katlıyorsunuz. Çarpı iki, dördüncü sene bir milyon altı yüz, çarpı iki, beşinci sene üç milyon iki yüz. Şimdi yüz bin liranız beş yılda üç milyon iki yüz oluyor. Yani öyle bakacaksınız duruma. Hani e, işte yüz bin T L koydum. yüzde beş yüz arttı. Yani yüzde beş yüz demek yani beş katı şeklinde düşünmeyeceksiniz bunu. Hani beş x yaptı, evet, yüzde beş yüz. Bunu hani bir günde yapmıyor, iki günde veya beş günde, on günde, yirmi günde yapmıyor. İlk yıl yaptığınız yüz bin lira yüzde yüz getirdi, iki yüz bin lira oldu. iki yüz bin liranızı e, tekrardan bir daha geldi, dört yüz bin lira oldu. Yani bu katlana katlana gidiyor. Gayet de iyi paralara çıkarsınız beklerseniz. E, bu sektörde bakın gördüğünüz gibi bir yıldan beri ne yapmış? Hiçbir şey. Eksi sekiz nokta doksan beş T L bazında bile kar yok. Yani sağlık sektörüne bakın. Sağlık yine yüzde otuz getirmiş. Hani bir yıldan beri. Burada örnek olarak mesela biraz önce ne dedik? E, yarı iletken dedik değil mi? Yarı iletkene bakarız. Burada varsa ona da bakarız. Mesela şuraya yazalım. Yarı iletken iş portföy. Son bir yılda yüzde otuz dokuz yani sonuç olarak bir kar getirmiş mi? Getirmiş. Enflasyon kadar mı? Hayır. Ama şu anda zaten Amerika yüzde otuz üç düşmüş. Nasdaq. yüzde otuz üç düştüğü yerde yüzde otuz dokuz kar elde etmekte. Ee, yani doların aynı sabit yerinde kalmasından dolayı e, bu şekilde. Dolar bir yıldan beri sabit. Dolar da aynı şekilde artarsa bu sefer bu arttığında siz çifte katlamış olacaksınız. Yani şu anda bizim borsa nasıl e, çifte katlamış durumdaysa bakın bunlar da nitelikli yatırımcılar, burada gördüğünüz iki binler dört binler gerçek ama siz alamıyorsunuz. Onlar tek kişilik veya iki kişilik fonlar yani. İşlem gören değil o yüzden. Yani tacirler bu da gerçi değildir de. Peki mesela bunu alabiliyormuşuz. Bakalım alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Pay adedi. Evet. Kişi sayısına bakalım. Yatırımcı, evet, bunu alabiliyordunuz. Son, yani bir yılda yüzde iki yüz yedi getirmiş arkadaşlar yani. Bir yılda yüzde iki yüz yedi e, fon olarak. Bu da mesela bizim e, endeksle alakalı. Endeks komple yüzde yüz seksen, yüzde yüz doksan artmıştı. Ama son beş yıla bak yüzde iki bin getirmiş.
Yani siz bunu kazanamazsınız. Altında da kazanamazsınız. Başka yerde de kazanamazsınız. Altın son on yılda yüzde bin getirdi. Bu son beş yılda yüzde iki bin getirmiş yani. Bunun gibi bu aynı şekilde Amerika'da da olacak. Niye? Amerika'da da enflasyon var. Üstelik dolar arttığında bize bunun baz etkisi de iki katı gelecek. Hani şu anda uygun olduğu için o tarafı daha fazla değerlendiriyorum. Hani ne olur? Amerika'da eğer ki verileri kötü gelirse Amerika'nın şu ara iyi geliyor. Hani iyi gelirken de nasıl resesyon olacak onu da merak etmiyor değilim. Hani e, Nasdaq'la alakalı e, şöyle diyeyim size mesela. Hemen açalım şuradan Nasdaq'ı bir. Nasdaq yüz mesela burada. iki yüz hissesi. Yani şöyle bir altı binlerden on altı binlere çıkmış. Şimdi buradan bir düzeltme yapıyor. Haliyle iki bin on dokuzda bu şekilde bir artışın düzeltmesini yaşıyoruz. E, hisse, yani şu anda endeks bazında on bin seviyelerinde. Hani buradan tekrardan bir yukarıya doğru dönüş olacak. Ha, buralarda girdiğinizde e, tabii ki daha da aşağılara gelme ihtimali var ama en azından e, yavaş yavaş hani bu tarafa geçerseniz düşükte olan bir şeyi almak, yüksekte olan bir şeyi almaktan daha iyidir diye düşünüyorum. Çünkü burada zaten bir yüzde iki binlik bir artış var yani son beş yılda yüzde bin beş yüzler, bin iki yüzler, hani bunların da bir düzeltmesi olacak. Nasıl burada bir düzeltme var? Burada da düzeltme olacak. Düzeltme olduğunda biz ne yapacağız? Bundan çıkacağız, diğerine geçeceğiz yani. Bundan dolayı hani her zaman düşük olanı almanızı tavsiye ederim. Fon olarak da tavsiye ederim. Hani tavsiye niteliğinde değerlendirelim. Çünkü kimseye al sat tut diyemeyiz. Amerikan e, sektöründe sağlık şu anda e, hiç düşmemiş. Doğru düzgün yüzde otuz bir kar etmiş. E, yarı iletkenler gördüğünüz gibi hisseler gidiyor. Biraz yarı iletken, biraz sağlık, biraz e, direkt full Amerika hisseleri veya Avrupa'dan almak isterseniz biraz Avrupa, biraz da sadece Nasdaq'la alakalı olanları alabilirsiniz. Bunların hepsine buradan bakabiliyorsunuz. İsteyen olursa hani bu durumla alakalı hangi fonlar diye ben buradan tekrardan bir video çekerim. Şu an Ee, videomuz yirmi beş dakikalara geldi yine. Fazla uzatmayalım konuyu. Ee, almak isteyen varsa fonlarla alakalı yorum yazsın. Ee, ben de hangi fonlarla alakalı alım yapılabileceği, hangisinin daha az arttığını, hangisine art, artma oranı daha fazla olabileceğini e, ileriki videoda konuşuruz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.